Durduk yere niye beni öldürdüler?
Temizlendi.
Amını siktim, ne yaptın?
Ya gideceksin e-spor oyuncusu getireceğim bana ondan sonra. Lan ben niye öldüm gene orada ya? Ya gene niye ben öldüm? Durduk yere niye beni öldürdüler?
Al kırdım kırdım. Al.
Temizlendi.
Aa! Elime battı. Aa!
Oh.
Ya amına.
Kanka. Kanka bir şey diyeceğim. Kanka.
Ne?
Benim, benim odama gelmen gereken mevzular var.
Geleceğim geleceğim dur.
Bunda hiçbir şeyden haberi yok.
Şimdi gelmen lazım. Ha öl de gel ya. Ee, kanka.
Bir düşman kafada bitiyor.
Beyler. Amını siktim, ne yaptın?
Anasını sikmişler.
Kanka senin ödev vardı ya.
Alsanız alırdınız belki.
Kanka benim pazartesi günü var biliyorsun değil mi?
Ne gerekiyorsa
Ya bir siktim.
Oğlum çocuğun ödevini kırdık lan. Ananı çekeyim. Eyvah. Aa dur bir daha. Oğlum çocuğun ödevini kırdık. Aa. Dur. Dur.
Kapatma yayını.
Gel lan. Ya kardeşim yaparız. Ne kadar sürüyor?
Bak birader sikerim, kapat yayını.
Ne, ne kadar sürüyor kardeşim?
yirmi beş saat sürüyor. Amına kodum.
Eyvah.
Amına çaktım. Bu ne? Amına kodum. Bu ne? Amına Bak keseceğim bir tarafını bunun amına koyayım.
Elim kesiliyordu zaten ya. Kanka.
Ya siktir git amına.
Oğlum yapıştırırız lan.
Kalan son oyuncu.
Yapıştırırız lan. Lan yapıştırırız lan.
Yükle ve ateşle.
Doğru.
Bu kadar basit.
Oğlum yapıştırırız lan.